Evet, Sıla ne yapıyor? Bakalım arkadaşlar. Sıla hikaye kitabından dört sayfa daha okuduğunda, yani hikaye kitabı x sayfalık olsun, x değil de x artı dört sayfa okuduğunda toplam sayfa sayısı beşe, yani x artı dört beşe bölünüyor, altıya ve sekize bölünüyor. O zaman x artı dört sayısı beşin, altının ve sekizin katıdır. Ne yapıyoruz en küçük ortak katını almak için? sekizin, altının, beşin katı. En büyük sayıya sekize bakıyoruz. sekizi iki ile çarpacağız, üç ile çarpacağız, dört ile çarpacağız. Hem beşin hem altının hem sekizin katı olması lazım. Peki şöyle yapalım. Bir kere beşin katı olması lazım mı? Ya da uzun uzun beş, altıyı iki çarpı üç, sekiz de ikinin küpü diye yazalım. Evet, ekokunu şöyle alıyoruz. Önce tabanlara eşitler var mı? Var. İkiler var. İkiler içerisinde varsa eşit olanlar üssü en büyük olanı, yani ikinin küpünü alıyoruz. Başka eşit olan var mı tabanı? Yok. Yabancı çarpanları da olduğu gibi alıyoruz. üç ve beşten hiç ortak yok. üçü de beşi de alıyoruz. Şimdi çarpalım. sekiz kere beş kırk, üç ile çarptık yüz yirmi. O zaman aradığımız x artı dört sayısı yüz yirmi ve yüz yirminin katıdır. En az olması için x artı dördü yüz yirmi seçelim. O zaman x artı dört yüz yirmiye eşitse artı dört diğer tarafa eksi dört diye geçer. yüz on altı kalır x sayımız. Cevap C seçeneğidir.